Diyarbakır'da %75 hibeyle çiftçilere soya ve ayçiçeği tohumu dağıtıldı. Destekten faydalanan 275 üreticiye 120 ton soyayla 960 kilogram ayçiçeği tohumu verildi. Desteğin Tarım ve Orman Bakanlığı'nca sağlandığını vurgulayan Vali Ali İhsan Su, projenin 9 milyon 333 bin lira değerinde olduğunu söyledi.
Tarımsal alanda, tarım sektöründe üretimi artırmak için birçok projeyi devletimiz, hükümetimiz uygulamaya koymuştur. Koymaya da devam ediyoruz.
İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Ertan Atalar da tohumların ikinci ürün olarak kullanılabileceğini belirtti.
Kullanımı çok mümkün olmayan veyahut da nadasa bırakılan alanlar veyahut da birinci üründen sonra değerlendirilemeyen alanların tarıma kazandırılması amacıyla uygulanan bu projeyle ülke ihtiyacı olan bu iki ürünümüzü, soya ve ayçiçeğini inşallah çiftçimizle buluşturup ekimini gerçekleştireceğiz.